Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim. Yine Ali İmran suresindeyiz. yüz yetmiş altıncı ayeti alıp ve bu şekilde son iki sayfaya geldik. Bu sureyi bitirip Maide suresine geçiş yapmış olacağız inşallah. Evet. Rabbim dersi dinleyip ve dinledikleriyle amel eden kullarından bizleri eylesin. Allahümme amin ya Rabbil alemin. Yekulu Rabbi tebâreke ve teâlâ İnnellezîne işteravul küfre bil îmâni len yedurrullâhe şey'â ve lehum azâbun elîm. O kafirler var ya, tevhid inancını bırakıp küfrü satın alanlar, Allah'a ortak koşanlar, Allah'a iftira edenler, öyle ya, Üzeyr Allah'ın oğlu diyenler, İsa Allah'ın oğlu diyenler, böyle dediklerinden dolayı şunu bilin ki ey insanlar, len yedurrullaha şey'a, onlar Allah'a asla zarar veremezler. Ve lehum azabun elim. Ahirette de öyle başıboş bırakılmayacaklar. Dünyada Allah'a iftira ettiklerinden dolayı Allah onlara alçaltıcı, zillet verici bir azap onları tattıracak. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Allah kimseyi zulmetmez. Dünyada göstermiş hak ve batıl. Buna iman edersen cennete gidersin. İnkar edersen cehennem. وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ diyor ya, hak ve batılı gösterdi. Hüccet oluşturulmuş, Kur'an indirmiş, peygamberler gönderilmiş. Orada ya Rabbi duymadım, görmedim demesinler için Allah bütün bunları bize bildirdi. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Alçaltıcı, zillet verici Allah bir azap tattıracak ona. Tekrar وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنْفُسِهِمْ. Onlara mühlet vermemiz kendi nefisleri için hayır sanmasınlar Allah diyor. Şu kafirler, Allah bakınız, onlara mühlet veriyor değil mi? Hadlerini aştılar. Yeryüzünde kan dökmeye devam ediyorlar. Bu hayrun li enfusihim zannetmesinler. Kendi nefislerine hayır kesinlikle değildir.
İnnemâ numli lehum liyezdâdû ismâ. Günahları daha çok artsın için biz diyor onlara mühlet veriyoruz. Müminler imanları artıyor, bunlar da günahları artıyor. Numli lehum. İnne rabbeke lebil mirsad. Muhakkak ki Allah gözetleyicidir. Ve lehum azabun muhin. Bakınız yukarıda ve lehum azabun elim. Burada da ve lehum azabun muhin. Onlara merhamet edilmeyecek. Bakınız. Merhamet gözüyle bakılmayacak. Bunları söyleyen normal biri değil. Sıradan biri değil. Bizi yoktan var eden Allah'tır. Merhamet gözüyle bakılmayacak. Orada bağıracaklar, çağıracaklar. وَنَادَوْا يَا مَالِكْ لِيَقْضِي عَلَيْنَا رَبُّكَ. Cehennemde yanarken ey Malik, Rabbına söyle, takatımız kalmadı. Bizi öldürsün. Bir rivayette kırk bin sene sonra cevap verecek. İnnekum mâkithûn. Siz burada ebedi bir şekilde kalacaksınız. Çünkü fi yevmin kâne mikdâruhu hamsîne elfe senetin mimmâ te'addûn. Bizim burada elli bin yılımız Allah katında bir gün. Ve lehum azâbun muhîn. Alçaltıcı, zillet verici azap tattıkları zaman onların yüzüne bakılmayacak. Allah onlarla dargın kalacak ve orada merhamet gözüyle kesinlikle bakmayacak Allah Subhanahu ve Teala. Yine burada Uhud'u zikrediyor. Onu hatırlatıyor. مَا كَانَ Allahu, çünkü geçmişte üç ders yaptık hep Uhud harbini. Burada da bu ayetler onu işaret ediyor. مَا كَانَ اللّٰهُ لِيَزْدَادَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ حَتَّى يَمِيزَ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ. Hmm. Diyor ki مَا كَانَ اللّٰهُ لِيَزْدَادَ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ. Allah müminleri asla bırakacak değildir. Yani bu hal üzere bırakacak değildir. Hatta iyi insanlar ve kötü insanlar ayırt etmediği müddetçe. Müminleri ve münafıkları ayırt etmediği müddetçe. Çünkü biliyorsunuz işte haber geldi. Kureyş ordusu Medine'den yani büyük bir orduyla geliyorlar. Hemen Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem topladı ashabını, istişare ediyor. Ne yapalım? Dışarıya mı çıkalım? Medine'de mi kalalım? Ne yapalım?
Olgun insanlar Ebu Bekir ve diğerleri dediler ki ya Resulullah, biz onları Medine'de karşılayalım. Evlerimizi kalkan edelim. Burada hendekler kazalım. Ve burada onları karşılarsa bizim için daha iyi olur. Olgun insanlar Ömer, Ebu Bekir ve diğerler, hatta Abdullah İbni Selül bile bu fikirdeydi. Allah Resulü onun fikrini aldı. Çünkü Abdullah İbni Selül takiye bazen yapıyordu. Ama gençler dediler ki hayır ya Resulallah. Biz Bedir'de olamadık. Bunları dışarıda karşılayalım. Onları orada öldürelim ey Allah'ın Resulü. Deyince Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam gençlerin bu ısrarına dayanamayıp zırhını giydi. Hemen çıktılar, dedi ki gençlere, bakınız vallahi siz yanlış yaptınız. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada kalmak niyetindeydi. Ama siz onu mecbur kıldınız. Mecbur bıraktınız. Bunun ceremesini mutlaka çekeceğiz orada. Hemen gençler, ey Allah'ın Resulü, eğer biz seni mecbur bıraktıysak burada kalalım ya Resulullah, senin dediğin olsun. Hayır diyor. Bir peygamber zırhını giydikten sonra onu çıkarmak ona yakışmaz dedi. Ve direkt nereye? İşte Uhud'a. İşte o e, e, neydi o ayet? İzgadavte min ehlike tebevve'il mu'minine alel qital. Bir gün sabahleyin kalkıp evinden müminleri savaşa hazırlıyor. Bir de bu kısayı zikredeyim. Savaşa hazırlarken orada Hazreti Ebubekir ile Gamame Camisi arasında orada orada safları dizmiş. Sevad adında bir sahabe şöyle saftan biraz ayrılmış. Yani safı bozmuş. Ya Sevad çekil dedi. Yani düzelt kendini. Duymadı. Ya Sevad çekil. Duymadı. Üçüncü kere de duymayınca geldi asayla. Ya Sevad çekil dedi. Şöyle karnına dokundu böyle. O dedi ki evce'atni ya Resulallah. Ey Allah Resulü, acıttın beni. Kısas isterim. Ashab-ı kiram bakıyorlar. Ya Sevad, bu Allah'ın Resulü. Hayır diyor. Ben kısas isterim. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki adalette hiçbir beşerin diğer beşer üstünlüğü yoktur. Teal ya Sevad, gel ey Sevad. Öcünü al ey Sevad. Subhanallah. Şimdi hangi devlet başkanı gelip gel öcünü al der değil mi? Bakınız. Allah Resulü gel ya Sevad diyor. Gel. Gel öcünü al ya Sevad. Böyle karnını açıyor. Sevad geliyor. Ashab bakıyor böyle. Ne yapacak? Geliyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sarıyor ve öpüyor. Ağlıyor, ağlıyor. Allah Resulü dedi ki lime fealte ya Sevad? Neden bunu yaptın ey Sevad? Ya Resulallah, savaşa gidiyoruz. Son anım sana dokunmak istedim. Ey Allah Resulü, belki dönmeyebiliriz ya Resulallah. Ya Ondan sonra aleyhissalatü vesselam dua etti kendisine, hayır duasını aldı. İşte burada aleyhissalatü vesselam ne diyor Allah Tebareke ve Teala? Yani iyi insanları kötü insanları ayırtmak için müminleri bırakacak değildir ayeti. Tam o savaşa giderken Abdullah İbni Selül ve Neccar şey e, Kuba Camisi'ndeki olan neydi onlar? Beni Beni Seleme kabillerden, Yahudilerden olmak üzere, e, münafıklardan olmak üzere Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusu içinde şahıslar vardı. Beni Seleme'lerden hemen ya dediler ki bak, başımıza ne geldiyse Muhammed'in yüzünden geldi. Muhammed birkaç gencin, birkaç çapulcunun fikrine baktı. Bak bizi bertaraf edecek. Onlar üç bin kişi, biz oysa bin kişi. Yani her Müslümana bir hemen hemen dört kişi düşüyor. Ve hani Allah indirdi ayeti. وَاِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ اَنْ تَفْشَلَا. Ey Muhammed'im, aralarında iki taife var. Çünkü Allah işlerini biliyor. Kalplerindeki olan o vesvese yaptıkları, kalplerinden, göğüslerinden geçen o vesveseyi biliyor Allah. اِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ اَنْ تَفْشَلَا. Ara, ara, senin aranda e, askerlerin arasında iki grup insanlar var. Bunlar, ayrı, bunlar ayrılmak istiyor ya Muhammed. Bir baktı Allah Resulü o Beni Seleme Yahudilerden bazıları çekildi gitti. Allah Resulü şöyle baktı sadece ve yoluna devam etti. İbn-i Selül ve diğerleri dediler ki acaba biz de mi gidelim böyle işlerinde? Taifete. Yine gidenler gitti ama Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ısrarla o Uhud yolunu tutup ve tek başına orduyla beraber çekti gitti. Bin kişiden yedi yüze yakın, yedi yüze yakın asker kaldı kendisiyle. Karşı taraf üç bin. İşte burada Allah müminleri bırakacak değil. Yeminil habîse minet tayyib. Kötü insanları iyi insanları ayırtmak için Allah mutlaka bunları yapacaktır demek istiyor. Subhanahu ve Teala. İnnemâ numli lehum liyezdâdû ismen ve lehum azâbun muhîn. Mâ kâne Allâhu liyezdâde liyezere el-mu'minîne alâ mâ entum aleyhi hattâ yemîzel habîse minet tayyib. Hmm. Yani iyi insanları kötü insanları ayırt etmediği müddetçe Allah Resulü bırakacak değildir demek istiyor. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ. Yani ey Muhammed, sizin içinizdekileri mümin mi, yani münafık mı, Yahudi mi, kafir mi sen bilecek değilsin.
Sen gaybı bilecek değilsin. Allah seni bildir, bildirmediği müddetçe. Değil mi? Bazıları ne diyorlar? Peygamber gaybı bilmez. Evet, gaybı bilmez. Allah bildirirse bilir. Bazıları haddi aşarak diyorlar ki Allah da geleceği bilmez. Haşa. Çıktı ya bir profesör. Diyor ki bir kişi kiminle evleneceğini Allah bilmez. Evlendikten sonra Allah bilir diyor. Euzu billah. Nerede? Ve huve bi kulli şeyin alim. Nerede? Vallahi benim inandığım Rabbim her şeyi bilen ve görendir. Ama o hangi Allah'a, hangi Rabbe inanıyorsa ben bilmiyorum. Ve huve bi kulli şeyin alim. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah her şeyi bilendir, her şeye kadirdir Allah. La ilahe illallah. Bu adam kaderi karıştırdı, karıştırdı, karıştırdı. En son bu görüşe geldi. Tabii ki tövbe ettiyse bilmiyorum. Evet. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَجْتَبِي مِنْ رُسُلِهِ مَنْ يَشَاءُ. Allah dilediği peygamberleri seçer ve gaybı bildirir. Aslında gaybı sadece Allah bilir. Ama Allah bildirdikten sonra Resul de bilir. Mesela bazıları işte diyorlar işte ben gaybten haber veriyorum. Bazı işte keşif ediyorlar ya, ne kadar keşifse. Onlara e, inanmayabilirsin. Ama Allah ve Resul'e mutlaka inanmak mecburiyetindesin sen. Evet. Bazı arifler var. İşte şöyle olacak, böyle olacak. Bunlar boş. Ama Allah ve Resulü la ilahe illallah. O zaman فَآمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Ey insanlar! Allah'a güvenin. Allah ve Resulüne güvenin. فَآمِنُوا güvenmek demek. Tam güvenin demek. فَآمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Yani işte dediğimiz gibi burada bazıları işte haddini aştık, aştıkları zaman Allah'ın emir ve yasakları dışına çıkıyorlar. Ben Allah'ın Resulüne iman ediyorum demesine rağmen türlü türlü küfür sözler sarf ediyorlar.
Oysa Allah diyor ki tilke hududullah. Allah'ın sınırları bunlardır. فَلَا تَعْتَدُوهَا. Bunları aşmayın. Peki aşarsak وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللّٰهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ. Kim Allah'ın emir ve yasaklarını çiğnerse, aşarsa nefsine zulmetmiş olur. Bu nefsini frenleyeceksin. Nefsini frenleyeceksin. Her nefsin istediğini yapmayacaksın. Rabbi la tekilni ala nefsi tarfete ayn diyor ya sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi gözümü açıp kapayıncaya kadar beni nefsimle baş başa bırakma ya Rabbi. Ondan dolayı Allah'a sığınmak gerekiyor. Allah'a tövbe etmek gerekiyor. Ve in tu'minu ve tettekû. Ey müminler, siz hakkıyla iman ederseniz Allah ve Resulü kema emarakum rabbukum ve ahbarakum nebiyyukum sallallahu aleyhi ve sellem iman ederseniz ve tettekuha, bakınız lafla değil, takvayla. Zaten Ali Hazreti Ali ne diyor? Ettekva arba diyor. El havfu minel celil. Takva dörttür diyor. Bir, el havfu minel, minel celil. Allah'tan korkmaktır. Bütün fiillerinle, bütün işlerinle, bütün davranışlarınla. El havfu minel celil. Vel amelu bit tenzil. Ve Kur'an ve sünnetle amel etmektir. Vel kanaatu bil kalil. Ve aza kanaat etmektir. Helal yöntem. Helal. Adam şimdi ticarete giriyor. Haram mı, helal mı? Ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım adet ediyor. Vel kanaatu bil kalil. Azı kanaat etmektir. Helal yönden. Dördüncüsü vel isti'dadu ila yevmir rahil. O ölüm gününe hazırlıklı olmaktır. Takva budur. Yok mu? Takva kuru bir sözden ibaret değil. Ben Allah'tan korkuyorum. Bu adamı çarpıyor. Ben Allah'tan korkuyorum. Buradan Allah'ın sevmediği olan şeyleri yapıyor. Ben Allah'tan korkuyorum. Ama bakıyorsun hayatı İslam değil. Bu korku sözle değil, özle olması gerekiyor. İşte burada e diyor ya ve in tu'minu ve tettekû felekum ecrun azim. Eğer hakkıyla Allah'tan korkarsanız size orada büyük bir ecriniz vardır. Yani cennette ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler hazırlamış Allah Subhanahu ve Teala. Bunları söyleyen sıradan biri değil ha. Allah bunları söylüyor. Ya Allah söylüyor.
Güvenmenin karşılığını cennettir. Diyor ya, ödhuluha biselam. Zâlike yevmul hulud. Girin cennetine ey kullarım. Orada ebedi bir şekilde kalacaksınız Allah diyor. Karşılık bu. Yani dünyada yapmış olduğunuz amellerin karşılığını mutlaka Allah ahirette verecektir sana. Mutlaka. Şek şüphe yoktur. İnna Allah la yuhliful mi'ad. Allah vaadinden asla ve asla dönmez. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَهُمْ. Bakınız. Hmm, subhanallah. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَهُمْ. Allah onlara mülk verdikten sonra ve bu mülkün, malın zekatını vermeyenler sanmasınlar bu onlar için hayır kalacak. Hayır. La vallah. Ya bel huve şerrun lehum. O bir şerdir onlara göre. Şerdir. Allah sana mülk verdiyse mutlaka bunun zekatını vereceksin. Cimrilik yapmayacaksın. Ben her zaman, her zaman söylüyorum. Depremden önce adamın kırk tane dairesi vardır. Zekat vermez. Evine bir kilo et almaz. Çocuklar anlattı. Depremde bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. Çorba kuyruğunda kiracısıyla beraber görmüşler. Çocuğu diyor ki Allah babama merhamet etmesin. Ne yedi? Ne yedirdi? Gitti. İşte bunlar elinden gitmeden değerlendir Allah diyor. Değerlendir. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. Kendi fazlından veren Allah. Sen burada cimrilik yaptığın zaman, hakkıyla Allah'ın emir ve yasaklarına bağlı olmadığın zaman zannetme ki bu kendi aleyhine olacak. Hayır, lehine olacak. Yani Allah sana mutlaka orada hesap soracak bundan dolayı. Bakınız Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki men at, bu Müslim Buhari'de geçiyor. Men atahu Allahu malen ve lem yuaddi zekatuhu muthile lehu yevmel kıyameti şuca'an akra lehu zabibatan yutavvikuhuma thumma ya'khudhuhu bilihzemeteyh, yani bişedikayh, thumma yekulu lehu ana maluk ana kenzuk. Diyor ki Yüce Allah'ın ona mal mülk verdiği ve bu mal mülkünün zekatını vermeyenler var ya, o mal Allah yolunda infak etmediğinden dolayı bir tasmaya donacak, bir yılana donacak. Şüca'en akra diyor. Bakınız. Bir tasma olacak ve o bir yılana dönüşecek. Ve boynuna böyle dolanacak. Ve ye'huduhu bil-ihzimeteyn, ve öyle iki çenesini böyle yakalayacak ve diyecek ki ana maluk ana kenzuk diyecek. Şöyle onu buradan yakalayacak şöyle. Ben senin biriktirdiğin malınım diyecek ona. Ve la yahsebennellezine, hayır sanmasınlar bu onlar için daha hayırlı. Hayır. La ilahe illallah. Bel huve şerrun lehum. O onlar için bir şerdir. Niçin? Çünkü zekat fakirin hakkıdır. Sen kendi malına hırsızlık yapıyorsun. Yani fakirin hakkını vermemekle onun malını gasp etmiş oluyorsun. Velev ki senin malın bile olsa. Zaten mali, Arapçada mali bu benim değil. El mulk lillah. Tebareke ve Teala. Bir kardeşimiz vardı. Yaklaşık elli trilyon bir mülkü vardı. Depremde kendi vefat etti. Hiçbir şey kalmadı. Ne aldı? Oğlu diyordu ki baba ne olur bana bir bilgisayar al baba. Derslerime çalışmıyorum, çalışamıyorum baba, bu ihtiyaçtır. Oğlum pahalı diyor. Bilgisayar almadı canım ona. La ilahe illallah. Mülk Allah'ındır. İşte o mal elden gitmedik, gitmedikten sonra, gitmedikçe onun kıymetini bil. Bil. La ilahe illallah. Bel huve şerrun lehum seyutavvakûne mâ behilû bihi yevmel kıyâme. Bakınız o mal kıyamet gününde boyunlarına dolaşacak. Bakınız kardeşlerim, Kur'an'ın tefsiri hadislerdir. Bakınız. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Bu zekatı verilmeyen mal cimrilik yaptıklarından dolayı o boyunlarına dolanacak. Hadiste diyor ki هَذَا şüca'un ekra, böyle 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 boynuzlu bir yılana dönüşecek ve adamın çenesinden yakalayacak ve diyecek ki ana maluk ana kenzuk. Ben senin biriktirdiğin malındır. Altınındır. Dolarındır. Avrondur. Neyse. Ondan dolayı gerektiği yerde Allah yolunda malımızı harcayalım.
وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yeryüzü ve gökyüzü hepsi Yüce Allah'ındır. Yeryüzünün ve gökyüzünün mirasçısı Allah'tır. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye hepsi Allah'ındır. Hepsi. Kainatta ne varsa hepsi insan için, insan da Allah için yaşar. Biliyor musunuz? Şimdi bunu unutmuştur. Unutmuşlar. Her şey para için. Paran varsa adamsın. Öyle ya. Oysa Allah seni kulluk için, ibadet için yarattı. Ve dünya nimetlerini sana serdi. İstifade etmen için, yaşaman için. Her şey insan için, insan da Allah için yaşar. Ondan dolayı فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsunuz Allah diyor. Sizi yaratan ben değil miyim? Yaşatan ben değil miyim? Dileseydim sizleri taş yapmaz mıydım? Ağaç yapmaz mıydım? Bela ya Rabbi yaparsın. O zaman efele ta'qilun, efele tu'minun, efele tubsirun, efele tetevekkelun. Düşünmez misiniz? Akıl etmez misiniz? İman etmez misiniz? Allah diyor. Yarım saate geçirmeyin. İbret alın Allah diyor. İbret alın. Şu güneş belki de dünyaya bir metre yaklaşsa belki de kül olur dünya. Şu güneş belki de dünyadan bir metre uzaklaşsa buz olur dünya. Bunu matematik, milimetrik, santim ayıran Allah bizi bizden daha iyi bilmez mi? Görmez mi? La yadillu Rabbi ve la yensa. Benim Rabbim şaşırmaz. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin mülk sahibi Allah'ındır. La ilahe ve lillahi mirasus semavati vel ard. Başka ayette mulkus semavati vel ard. Burada mirasus semavati vel ard. Allahu ekber. İbret al. İbret al. Ya şöyle bir Allah için bir örnek vereceğim. Yağmur yağdığı zaman aynı su, aynı toprak olmasına rağmen değil mi? Yağmur yağıyor, aynı su, aynı toprak. Ama o topraktan türlü türlü meyveler, domatesler, patlıcanlar, elmalar, portakallar, vişneler, türlü türlü değil mi? Envai çeşitler çıkıyor. Tatları ayrı. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin ve meşiyetini gösteriyor. Ey insanlar!
Siz yaratmama rağmen nasıl kulluğunuzu benden başkasını yaparsınız? Sizi yaratan ben değil miyim? Yaşatan ben değil miyim? Dileseydim size taş yapmaz mıydım? E bele ya Rabbi yaparsın. O zaman neden bana kulluk etmiyorsunuz Allah? Demez mi? Diyecek. Ve orada hesaba çekecek. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. La ilahe illallah. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Haberdardır. Hatta zifiri karanlığın, simsiyah karıncanın, siyah taşının üzerine, üzerinde sesini ve yürümesini Allah bilir. La yadillu Rabbi ve la yensa. Benim Rabbim şaşırmaz. Evet. Sayfamız bitti. Yarın لَقَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّذ۪ي قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَاء. Yine ehli kitaptan bahsediyor. Allah Tebareke ve Teala e, bu konuyu yarın inşallah ele alacağız. Hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillah.